Selam millet, ben Akira. Umarım güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlere animenin ve manganın tarihçesini kısaca anlatmaya çalışacağım. Anime, Japonya'ya özgü çizim sanatı olup İngilizce kökenli animation kelimesinden gelmektedir. Animeler çoğunlukla mangaların uyarlanmasıdır. Bu kısa özetten sonra gelelim dünyayı kasıp kavuran bütün bu yaş kitlelerine hitap etmiş anime sanatının nasıl ortaya çıktığına. İlk animelerle ilgili 1900'lerdeki depremler, 2. Dünya Savaşı bombardımanları vesaire gibi nedenlerden dolayı pek fazla bilgi bulunmuyor. Ama bilinen ilk Japon animasyonu 1907 yılına ait. Animelerin oluşum nedeni ise o dönemlerde Japon sinema sektörünün elinde yeterli bütçe ve oyuncu olmamasından kaynaklı. Japon film yapımcılarının bu sorunu Fransa, Almanya, Rusya gibi batılı ülkelerde gördükleri animasyon teknikleriyle gidermeye çalışmasıyla başlıyor. Japonların dünyanın farklı yerlerinden kaynak ve mekanları kendi kültürleriyle harmanlayıp birleştirmesiyle ortaya çıkıyor her şey. Diğer animasyonlardan ve çizgi romanlardan manga ve animeyi ayıran asıl sebep ise popüler kültürün klişelerinden uzak olup farklı konular ve karakter kişiliklerine sahip olmalarıdır. Bütün dünyadan tema ve imgelerle herkesçe anlaşılırlık göstermesi dünyaya yayılmasında da etkili bir etken olmuştur. Animelerin asıl yapı taşları olan mangalara da değinmek gerekirse, mangaların yapımı 18. yüzyılda Budizmle alakalı dergilere dayansa da ve sonrasında İngiliz komedi çizgi romanlarının çakmaları olarak başlasa da bizim bildiğimiz bu efektlerin çizim ve anlatım tekniklerinin kullanmaya başlanılması Osamu Tezuka ile 2. Dünya Savaşı sonrasına dayanıyor. Osamu Tezuka'nın bu yukarıda bahsettiğim teknikleri bulup kullanmasıyla mangalarda çizgi romanlardaki bir konuşma baloncuğu ile bütün olayların anlatılmasının yerine daha az kelime kullanılarak ses efektlerine yer verilerek daha çok resim ve kutucuklarla anlatılarak okurun sanki film izliyormuş gibi mangayı okuması sağlanmıştır. Osamu Tezuka aynı zamanda farklı konular kullanarak mangada farklı türlerin de öncüsü olmuştur. Osamu Tezuka çizimlerinde Mickey Mouse, Betty Boop gibi karakterleri örnek alsa da hani o karakterlerin büyük gözlerini vesaire o tarz özelliklerini Japon kültüründen öğelerle bu karakterleri besleyip Astro Boy, Doraemon gibi o tarz karakterlere benzer karakterlerin tasarımlarının ortaya çıkmasına öncülük ediyor. Zamanla da bu çizim ve tasarımlar daha da ileriki dönemlerde gelişerek son hallerini alıyor. Animeler ise bizim bildiğimiz bu tarz şeklini 1960'larda Osamu Tezuka'nın Astro Boy adlı eserini sinemaya uyarlamasıyla almıştır. Osamu Tezuka bütçe sorunlarından kaynaklı olaylar yüzünden animasyon için yeni teknikler geliştirmek zorunda kalmıştır. Ve bu teknikler de zaman içerisinde benimsenmiş ve hala animelerde kullanılmaya devam etmektedir. En azından büyük bir kısmında. Animelerin yükselişi ise Astro Boy'un batıda yayınlanmaya başlaması ile başlamıştır.
Oldukça benimsenmiş ve sevilmiştir. Fakat Batı'da Japon anime benzeri filmler çekilmeye başlanması ve Star Wars gibi ünlü büyük eserlerin ortaya çıkışıyla etkisi neredeyse yok olmuştur. İkinci ve en büyük başarıyı elde etmesinin sebebi ise televizyon ve video çalarların dünya geneline yayılması, televizyon kanallarının ve video kaset üreticilerinin içerik bulamamasıyla ve bu boşluğun da animelerle doldurulmasıyla başlamıştır. 90'lı yıllara gelindiğinde ise Pokemon, Sailor Moon, Dragon Ball, Evangelion gibi programlarla tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Ve her yaş grubuna hitap eden samuraylardan devasa robotlara, tarihten bilim kurguya birçok alana sahip olan anime ve mangalar, Japonlara özgü kültür temsilcileri haline gelmiştir. Her şeyin bu kadar ufak bir şekilde başlayıp zaman içinde evrimleşerek bu kadar büyük hale gelmesi oldukça heyecan verici ve örnek alınması gereken bir olay bence. Sizce de öyle değil mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Ve bu arada eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız abone olursanız çok berhudar olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Mutlu bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Sağlıcakla kalın.